Seyircilerimizden gelen sorular var. Onları şöyle kısaca bir <clears throat> sizlere sorayım. Eda'ya sormuş Asya. Ee, arada aynaya bakıp üf be çok güzelim dediği oluyor mu demiş.
Eyvah.
Ya, ya samimi olalım birbirimize.
Yok canım, öyle şey olur mu? <laughs> Var mı kendine bakıp üf be diye?
Olmaz mı? Niye? Bülent bile söyler kendi kendine. <laughs> Ben olmadı.
Her gün aynada kendime bakıyorum. Of be diyorum, bu ne ya?
Demiyor musun hiç kendi kendine of be ne güzel?
Ya gerçekten hiç öyle bir şey demedim ya. Üf be falan.
Demedim. Peki. Küçükken hiç başka bir ünlüyle evlenme hayali kurdunuz mu demiş Aysel. Kurdun mu hiç daha önce küçükken bir ünlüyle?
Evlenme hayali yok, kurmadım ama
Kurmadın. Şahin, sen gerçi çapağını temizliyordun.
Yok, ben de kurmadım.
İstersen devam et.
Yok be abi, benim öyle yani.
Kardeşim Türkiye izliyor. Programdayız şu anda. Evlenme hayali kurdun mu diyorum. Onu kurmadım da onu şey yaptık biz daha önce. Hikmet Sancaktar demiş ki abi konuklar değil de seninle ilgili bir şey merak ediyorum. Her hafta acaba hangi ünlüyü çağırsam diye oturup düşünüyorsun. Ünlü değil de bizim gibi fakirleri çağırsan hem konuk çağırma derdin olmaz hem de reytingler artar. İzleyiciler der ki şu fakirleri izleyeyim de kendimizi zengin hissedelim. <laughs> Bunu kim yazdıysa o samimiyetini yerim onun, yerim o samimiyetini. Ağzına sağlık, ellerine sağlık. Küçükken babanızın cebinden hiç para çaldınız mı?
Evet. <laughs> Evet ama akşamına söylerdim.
Çaldım diye.
Evet.
Hem hırsız hem saf. <laughs> İkisi aynı bünyede.
Ak yani kantinden daha fazla bir şey yemek için ben boğazıma düşkünüm ama akşam söylerdim belki.
Ah o evet. O kantinlerin kötü tostlarına ne para yatırmış. Çaldın mı Şahin?
Annemden çaldım.
Annemden. Yani anneye çalıştım diyorsun.
çaldım.
Çaldınız. Siz? Siz anladığım kadarıyla bunu da yapmamışsınızdır gibi geliyor bana.
Ya, e, çaldım demek istiyorum ama yalan, çalmadım ya.
Çalmadım. Küçükken hiç...
Ay onun onun renginden bilinir zaten böyle beyaz, sarışın. O para çalmaz ki.
Doğru. O çalmaz değil mi? Sarışın, beyaz tenli. Bir de yanındakine bak. Tam at hırsızı yani bayağı. Ee, Eda Karadeniz sormuş. Ünlüler ünlü olmadan önce de sabah yürüyüşü yapıyorlar mıydı? Sahilde köpeklerini alıp gezdiriyorlar mıydı? Yoksa bunu sadece ünlüler mi yapıyor? <laughs> Bizim ünlüleri gazetelerden öyle görüyorlar herhalde değil mi? Sabah yürüyüşü yapıyor devamlı, köpek gezdiriyor. Öyle bir ünlü profilimiz var yani. Yok, önceden de yapıyorduk tabii ki. <laughs> Onlar kedi gezdiriyorduk önceden. Onlar da bütün ünlüler gibi evde tüm gün elbiseleriyle mi oturuyorlar diyor.
Seviyorlar.
Yani evde...
Anlatmayalım nasıl oturduğumuzu size evde. Eda Ece evli mi? Evli değilse evleneceği kişi ünlü mü olacak yoksa normal birisi mi olmasını tercih ediyor?
Bilmiyorum.
<laughs> Nerede evleneceğim zaman gelir <laughs> anlatırım size.
Hayırlısı. <laughs> Yeri geldiği zaman söyleyeyim. Tuttukları takımlar demişler. Hangi takım tutuyorsun?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
Yok.
Kısa kısa. Arkadaşlar daha çok insan var. Biriktirin toplu alkışlarsınız ya. Hangi takım?
Evet, Galatasaray.
Galatasaray.
Beşiktaş.
Beşiktaş. Adana Spor, Azeri İdman Yurdu, Adana Demirspor diye devam ediyor. Otellere gittiğinizde havlu, şampuan gibi şeyler çalar mısınız demiş Berkay. Çok içten bir soru. Ee, bakın doğruyu,
Ay, annem istiyor, annem.
<laughs> Annem mi istiyor?
hepimiz doğruyu söyleyelim.
Annem istiyor.
Annen istiyor. <laughs> Tabii canım.
Bak.
Kızım gittin mi bir al gel. Değil mi? Doğru.
Getiremiyorum, bir de sinirleniyor.
<laughs> Çaldın yani. Doğru.
Getiremeyeceğim, getiremiyorum diyorum. Onun üzerine sinirleniyor.
Ha, seni yani e, şimdi gerçekten açık söyleyelim.
Anne ne gerek var falan.
Ben yapmadım ama siz de mesela sen kesin.
<laughs> Sizde öyle bir tip var mı ya?
Kardeşim o zaten sarışın yapmamıştır da sen, sen yaptın mı diye soruyorum yani. Mutlaka çalmışızdır. Yani buradan bütün otellere yok çalma değil de o parasını verdik hani alalım.
Yoksa onu dökebiliriz de yani.
Gibi yani. Ben kullanmıyorum ki eve gelip döküyorsun yani sonra. Ay ben bunu niye almışım niye? Ama şimdi aldım çalmış gibi olacağım. Peki. Ee, Şahin'le Bülent Türk sinemasının yeni ikilisi olabilir mi? Olamaz. <laughs> Ya böyle bir ikiliyi istemiyoruz, onu söyleyelim. Herhangi bir ikili olur, bunlar olmaz. O ikili olur, bu ikili olur, olmaz. Eda senin fanlarından Beyza ben. Hani o sana şarkısını atan kız. Fanlarınla toplanabileceğin bir organizasyon yapmayı düşünüyor musun? Fanlarına toplanıyor musun?
Ee, daha hiç yapmadım ama inşallah yaparız.
Evet. Bu fan hikayesi de böyle.
Evet ve gerçekten Beyza'nın bana videosunu bir şarkı söyleyip piyano çalıp bana videosunu çekip gönderdi.
Bir fan bu.
Gerçekten çok güzel bir sesi var. Tebrik ediyorum.
Evet. Onu burada da inşallah büyüyünce ağırlarız Beyza'yı da.
İnşallah.
Bir başka kağıt sorusu. Kağıdı iyi bölemedim, hevesim kaçtı yazmış. Evet şöyle. <laughs> Böyle, böyle kestiği için. Salih sormuş, hayatta en çok neyinize güveniyorsunuz? Evet. <laughs> Evet. Bunun cevabını öyle zannediyorum kimse almak istemiyor şu anda.
E onu atlayalım.
Ay Allah'ım ya. Eda Ece dizideki gibi gerçek bir durumla karşılaşsa ne olur? Merve Özbey vurur yüzüne ifadesi, sevgilin yok mu bir tanesi demiş Büşra Taş Demiroğlu. Bunlar için de çok teşekkür ediyorum.